3, 2, 1.
İki, bir.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Videonun devamı parti birazdan başlıyor. Efe şu, Emir şuraya geldi arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar bakın içeri girmeye çalışıyorum.
Çok he- Hayır hayır giremezsin dur. Çok heyecanlı çünkü bir şey olduğunu fark etti. Sana sürprizimiz var dedi. Ee, zaten sürekli biliyorsunuz diyordu ki ben McQueen'in doğum günü istiyorum diye. Şimdi pastayı getireceğim. Derya ablanız pastayı da göstersin size. Bakalım Emir ne yapacak çok merak ediyorum.
Vallahi dışarıda kavga var. Buraya girmek için.
Derya bu arada bir sürü yiyecekler var.
Onları da getirelim de nasıl getireceğiz?
Onları da getireyim mi? Bir sürü ikramlıklar var.
Önce bir pastayı pastayı getirelim bir yerine koyalım. Geri kalanları da dizelim öyle. Başka türlü olmaz. Ne dersin?
Tamam olur olur.
Çok güzel oldu ama biliyor musun?
Öyle mi?
Eminim çok beğenecek. Tamam.
Biraz sa- sade gibi oldu ama güzel oldu sanki.
Hayır hayır gayet güzel oldu.
Değil mi?
Bence Emir bayılacak.
Pastayı getireyim bak.
Pastayı getir bakalım. Ha soğuğa mı koydunuz bilerek?
Evet buraya bıraktım. Uy.
Oo!
Pastayı delirecek delirecek delirecek. Dur.
Açalım pastayı bakayım.
Gülşah yine yapmış valla.
Bizim tek bir pastacımız var doğum günlerinde.
Derya ablanızın da arkadaşı. Ee, Gülşah Hanım çok güzel gerçekten yapıyor.
Ama
Valla eline koluna sağlık binlerce kez. Her seferinde e, bizi ihya ediyor bu güzel pastalarla.
Heh.
Heh.
Ay abla.
Şimdi ben bunu kaldırayım sen kartonu çek de.
Tamam. Kaldır kaldır.
Hadi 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 çek, çek, çek. Çok ağırmış ya.
Karton a- aldım tamam.
Hı, Ağırmış bayağı bir o.
Ama Yusuf Emir yazısı nerede? Onu da yapacaktı.
Heh.
E, Yusuf Emir yazısı yok.
Burada değil mi?
Nerede çev e, Heh, yıldızları da koyalım.
Heh, burada burada. Yanlış koymuşum dur. Tamam ben yanlış koymuşum pardon. Oldu mu?
Ya çok güzel olmamış mı sizce de? Bakar mısınız pastanın güzelliğine?
Oldu mu böyle?
Evet güzel oldu.
Şey
Mumlarımız da ya orada.
şöyle yapayım. Bunlar nerede?
Mumlar da burada işte.
Ha, burada. Tamam şey var dur.
Mumlar da burada.
Emir çok hani o büyük maytapları sevmiyor küçüklerden koyacağım sadece.
Ha tamam. Maytapları da koydun mu?
Şöylece koydum.
Şimdi yiyecekleri getireceksiniz. Ben burada bekliyorum. Kapıyı çaldığın anda kapıyı açacağım.
Yiyecekleri şöyle getirip dizeyim mi?
Heh, evet şuralara. Sen ben içeride bekleyeceğim. Sen kapıyı çal açayım yoksa içeri girecekler. Emir çünkü çıldırıyor bildiğim meraktan.
Ay çok sıcak terledim ben heyecan yaptım.
Heh, çık kapıyı kapatayım giremesinler. Oradalar mı? Çık bekliyorum.
Kapalı. Bekle
Geleyim mi? Heh, Geleyim. neredeler? Gelmesinler. Onlara sen sahip çık.
Hadi Emir içeri gir sürprizi sana sürpriz yapıyoruz hadi.
Gel gel gel.
İsyandalar.
Hemen hemen hemen. Gir.
İsyan ettiler.
Efe Efe anneciğim.
Ben geleceğim ben ben ben.
Gelme gelme.
Efe git yardım et.
Herkes geliyor ya herkes geliyor. Allah'ım bu ne ya? Hadi sırayla hemen çıkıyorsun abla.
Tamam.
Koş. Koş.
Allah böcek burada dur.
Allah koş. Çabuk.
Yolunu buldum yemek.
Efe. Ya Efe ya.
Kenardan manyak yapıyor.
Ya bu nasıl sürpriz?
Çabuk bir iki üç koşun.
Şunu açsana.
Koş. Koş koş koş. Bu nedir ya? Böyle şey mi olur? Gülme. Bekliyorum arkadaşlar. Nerede? Gel gel gel.
Allah.
Gelin!
Çekil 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 çekil.
Gelin!
Yere damlattım ben bunu.
Emir orada bekliyor aynadan bak Emir'e bakayım bir.
Ay.
Emir nerede?
Herkes gelsin!
Emir aynadan görmeye çalışıyor uyanık.
Bak Emir'e bak Emir orada bak. Bak abla bak nasıl bakıyor bak. <laughs> Yiyeceklerimiz tamam mı?
Yok daha var var. Çekil.
Hemen.
Çekilin.
Herkes gelsin!
Annem çok yorulma bu kadar. Sakın annem kıyamam ben sana anneciğim.
Aç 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 aç.
Herkes gelsin çabuk koşun!
Aç aç. Ah.
Hadi hadi hadi.
Ver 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 ver, ver.
Dokuzdayız. Evet tamamız bence.
Koyalım.
Tamam mıdır her şey?
Bence her şey tamam.
Tamam içecekleri birazdan getireyim. Çakmak getireyim geliyorum hemen.
Tamam hadi bekliyoruz.
Bitmek üzere. Bitmek üzere.
Her şey hazır gibi ya. Ben de heyecanlandım. İnşallah Emir çok beğenir.
Ya ben çok yoruldum anne.
Ya Ayşem. Bak çok yoruldu Başak teyzesi ya.
Gel teyzem gel.
Bunlara anne yemekleri denir anne. Bakın bakın. Hı, Çok acıktım. Ben de.
Ay iyi hadi bakalım. Başlayalım mı o zaman yavaş yavaş?
Geliyor mu? Nerede Tubi? Tubi nerede? Heh.
Ay çok heyecanlıyım dur. Tamam.
Ha.
Ah.
Rüya nerede?
Rüya telefon verdiğimiz için offline şu anda. Parti yapalım falan hiç duymaz.
Şimdi ben şunları hemen yakayım.
Efe gizli gizli gidip Rüya'yı çağırsana.
Masada tamam. Emir'i çağırmalısınız.
Emir gel.
Kapat şunu. Emir.
Emir hadi gel.
Koşun!
İyi ki doğdun.
Emir. İyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Gel bakalım gel koş koş teyzeye koş. Sevindin mi?
Yemekten sonra şunu patlat.
Oy çek. Ne oldu birden utandın mı?
Aynen öyle.
Kimin bunlar?
Anne bunları
Senin mi? Emir sen kaç yaşında oldun?
Evet.
Dört.
Gerçekten oldu.
Dört yaşında oldu yaşasın.
Evet gel burada ne var?
He, Rüzgar Emir beğendin mi?
Gel öyle açayım.
Emir.
En çok neyi beğendin?
Gel teyzeciğim doğum günün kutlu olsun gel bir öpeyim.
Ay dur şaşırdı hepsine bakıyor.
Emir en çok neyi beğendin?
Emir.
Dur dur. Emir söyle bakalım en çok neyi beğendin?
Hadi bakalım. Hadi şimdi
En çok neyi beğendin?
Hadi göster bakalım en çok neyi beğendin?
söyle en çok.
Bunu beğendim.
Neyi annem göster bakayım.
Bunu.
Masaya gelirim.
Bunu beğendim.
Bunu beğendin değil mi?
Başka?
Bana böyle şöyle yapalım.
Pastanı beğendin mi?
Beğendim.
Ee, peki balonunu beğendin mi?
Beğendim. Ne söyleyeceğim?
Beğendin.
Ben şimdi Yemeyelim önce onu pat, şunu patlatalım sonra yiyelim.
Patlatalım mı? Neyi patlatalım?
Pinyatayı abur cubur.
Emir, pastan
Önce abur cubur.
Hadi pastayı üfleyelim.
nasıl?
Geçin bakalım.
Hadi gel pastanı üfle gel.
Hadi gelin gelin gelin. Gel Rüzgar.
Herkes geçsin.
Gel Emir.
Benim bir.
Hadi gel evet senin.
Annem senin senin.
Benim mi diyor? Ay canım canım gel. Gel aşkım.
Hadi bakalım.
Heh.
Bir.
E ben
Heh, sen de çık.
Bak ön tarafta. Gel. Çık çık çık. Yukarı.
Bir. Bir. İki.
İki.
Üç.
Üç. Bravo! Der bizim bir fotoğrafımızı çek ya böyle. Hadi arkadaşlar gelin yan yana.
Hadi o zaman fotoğrafınızı çekiyorum. Bir dakika şöyle yapayım.
Hı hı.
Ah, hepinize ışık gelsin. Üç. Peynir diyeceksiniz. Bir deyin bakayım. Peynir.
Peynir!
Tamam bekleyin daha şimdi söyleyeceğim. Bir, iki, üç.
Peynir!
<laughs> Süper oldu ya.
Bravo!
Doğum günün kutlu olsun Emir.
Emir doğum günün kutlu olsun canım. Ha bebeğim benim ha.
Ya önce hediyeleri verelim sonra yiyelim ne olur.
Hayır ilk önce pinyatayı şöyle patlatalım.
Ey Rüzgar ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Yıldızı yedi. Ne var? O bir yıldız çünkü.
Ben de yiyeyim.
Rüzgar sen bir pasta canavarısın.
Ben de yiyeyim.
Kesinlikle.
Sen de ye.
Sen de ye. Hadi sen de ye.
Hadi ben pinyatayı çok merak
Ya bakayım dilin kırmızı olmuş mu?
Önce doğum günü hediyelerini açacak. Emir doğum günü hediyelerini açalım mı? Hadi gel bakalım in.
Evet.
Hadi gel aşkım. Benim. Gel bir tanem gel.
İlk ben vereceğim.
Tamam bekle önce sen ver.
Ya bu benim için.
Evet senin için.
Evet bu senin için.
Benim doğum günüm.
Senin doğum günü dostum.
Hadi gel bakalım doğum günü hediyelerimizi açalım.
Hadi bakalım.
Görüşürüz hoşçakalın.
Aynen götür götür yo. Başak onu götür götür yoksa hemen patlatacak.
Götüreyim mi? Hepsini ben öpeyim mi?
Başak hadi Başak. Hadi Başak. Hadi bakalım Emir şimdi herkes sana hediyesini verecek.
İlk ben, ilk ben, ilk ben, ilk ben.
Otur bakalım oraya.
Hayır dur önce annesi versin ya.
Ben, ilk.
Otur anneciğim. Evet.
Ben aldım.
Şey e, nerede?
Onlar benim.
Yok.
Heyecanlandım dedi ya.
Yani.
Emir heyecanlandın mı?
Bu bizim.
Hazır mısın Emir?
Evet.
Tamam şimdi Emir'in hediyeleri gelsin bakalım.
Al bakalım.
Allah. Işığı kapattım. İlk başta bakalım Rüya ablası verdi hediyesini.
O da nesi?
Emir bu da ne?
Araba yıkama setim. Buraya su dolduruyor.
Vay!
Emir renk değiştiren bir araba var burada. Şiş. Yaşasın.
Bir dakika. Sıra bende. Bu da Efe'nin hediyesi.
Aa, Efe'nin mi?
Bakalım verecek mi?
Oo!
Efe? Hayırdır anneciğim? <laughs> Bu da benim hediyem.
Dur bir dakika dur. Bu senin değil.
Benim de mi var?
Hayır yok. Bir dakika kafam Bu Emir'in hediyesi.
Ne demek yok ya?
Bu da senin Rüzgar. Bunu da al.
Bu ne? Bakayım.
Vallahi ben de bilmiyorum. Çok değil.
Ben
Aa bir dakika bu değil bu değil bu değil bu değil bu.
Bu ne?
Dönen spinning gibi bir şey diyor ama bakın.
benim hediyem.
Sana yok.
Ya.
Belki de vardır.
Efe'cim bir güzel açsaydın keşke ya. Bak altı açılmıyor.
Emir al bakalım.
Sana yok mu? Belki de sana da vardır.
Rüya sana yok mu hediye?
Bir şey diyeceğim. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum ben ya.
Üzüldün mü? Rüya üzülmüş ama.
Bu da senin
Yorum yapma.
Açalım anlaşılır.
için. Açalım.
Açalım belki onun olabilir o.
Belki de.
Bak sevindin mi
Öyle mi?
Bu ne?
anneciğim?
Tabancası.
Bu kimin?
Hem de hem de bak.
Hadi beş dakika bundan alalım.
İki tane var.
Abo.
Ey, ay çok güzeller ama.
Çok güzeller.
Bak şuradan dolduruluyormuş. Çok güzel göründü. Dayanamadım bunlardan.
Sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum çok güzel şekli.
Emir'inmiş.
Aa! Emir.
Bir dakika bıçak.
Bir nereden doğru Nereden doğru doğru?
Misafir gel. Doldurulduğunu söyleyemiyorum çünkü evde değil. Efe buraya gel dedim. Açtı. Emir. Emir şimdi. Evet Emir şimdi peki bir şey diyeceğim. Biz de hediyelerimizi verelim mi? Tamam o zaman teyzeyi çağırayım ben. Abla seni bekliyoruz bizim hediyeler için. Bu kimin acaba?
Bir dakika bir çıkarayım şunu etiketini. Bu da senin.
Ne seçi?
Ay yumuş yumuş bir ördek.
Yumuş bir ördek. Ama yumuş yumuş gerçekten.
Ya çok tatlı.
Ay! Ay! Allah! Allah! Islattı beni. Islattı beni. Islattı beni. Gel buraya. Gel buraya dedim. Evet. Oğlum telefonu. Anneciğim. Ya Rabbim ya. Geldim.
Gerçekten mi?
Abla bizim hediyeleri vermedik.
Senin hepsini. Hadi gel bizim hediyelerimizi açalım.
Ama çok iyiymiş.
Hoş geldin.
Çok iyidir. Mahvedeceğim seni. Her tarafını ıslatacağım.
Onu ben açacağım.
Sonra açalım.
Gel Emir otur bakalım.
Emir otur bakalım.
E bunu nasıl çalıştırıyoruz?
Annenle teyzenle değil.
Çok beğendim.
Ben de bilmiyorum teyzem bakacağız ona.
Bakacağız.
Vallahi çok beğendim.
Sana. Vallahi çok beğendim diyor. Bak bu senin.
Ya çok güzel.
Gel sen de otur Rüzgar. Sen de şöyle otur.
Rüzgar sen de otur buraya bekle Emir'e neler alınmış.
Gel bakalım sen de böyle. Bir tanesi o. Dur daha var. O senin neyin mataran mı?
Dedi şu an dedi ki bu ne ya? Bir tane suluk mu?
Emir. Sana bir tane Şimşek McQueen peluş geldi.
Ay çok güzel.
Emir uyku arkadaşı. Güzel mi?
Yumuşacık. Güzel. Bu benim. Benim.
Hayır anneciğim Emir'in.
Sen çok sevdiysen sana da alırız tamam mı? Anlaştık mı? Benim de atıyorum diyor.
Biliyor musun ilk karavandayken de gene böyle bir tane çıkarmıştık ve Rüzgar onu da alıp böyle fırlatmış. <laughs>
Fırlattı.
Başka bir şey daha geliyor şimdi.
O benim.
Parfüm mü aldın ne aldın
Hayır o
Oy
çocuğa?
benim.
sana da alırım sen istiyorsan.
Hayır o benim.
Ya dur benim hayır ben kullanacağım.
Aa bu benim. Benim.
Al bakalım.
Ne?
Allah.
Eyvah Rüzgar'ı Rüzgar'ın yanında hediye açılmaz dur.
Rü- Rüzgar, Rüzgar sana da alırım söz.
Rüzgar.
Emir'in.
Rüzgar.
Tamam Emir'im gel tamam gel gel. Kaptık Rüzgar'dan parfümü.
Heh.
Em- Emir bu da senin. Parfümü McQueen'li bir parfüm aldık sana. Sıkayım mı?
Sık bakalım anne.
Bakın. Direkt cildine gelmesin. Bakayım.
Emir nasıl koktun?
Oo.
Mis gibi koktu.
O anne.
Bunu da al. Bakalım başka ne var sana hediye.
Bunu koyalım, bunu da koyalım. Bir de suluğunu koyalım.
Ay bu da nesi?
Baba.
Sevindin mi?
Rüzgar.
Buradan bir ses çıkıyor sanki. Oy Allah. Bu ne? Aa McQueen'li bir set mi?
Ya çok.
Evet.
İnanamıyorum. McQueen'li bir sana yemek seti.
Emir bunda bütün yemekleri yemen lazım.
Bak Emir bunda sen yemeklerini çok güzel yersin değil mi?
Meyvelerimizi artık buna koyarız tamam mı anne? Bak çatal kaşığın da var.
Anne. Bence ben bununla ben yemek yerim.
Sen de yersin, o da yer.
Bunu hatırlayanlar vardır arkadaşlar. Emir sonradan unuttu bunu. Biz kaldırdık.
Emir bak McQueen saat.
Saat.
Bu benim olabilir mi? Emir sen kullanmıyor.
Ya ama
Bu bile.
Herkes.
herkes almaya çalışıyor eline böyle olmaz.
Efe dur ama onun doğum günü.
Ya benim oldu.
Dur bak ama açtık onu yazık takayım lütfen. <laughs> Al bakalım bu da Emir'in saati.
Ben de Emir bunu aldım.
Ne?
O da Emir hep bunu almış. Aferin Rüzgar'a.
Rüzgar sana doğum gününü neyle yapalım? Bu ne? Bu ne?
Sen neyle istiyorsun teyze hoş doğum gününü?
Kilit.
Oo!
Sorma, sorma ben biliyorum cevabı.
Neler neler. Ne?
Bence boyama kitaplarını Emir paylaşabilir.
Evet Emir boyama kitaplarına bak.
Ben, ben de açmak istiyorum.
Ee, anne hepsi benim.
Peki boyaları neyle yapacak?
Ay çok güzel.
Aa!
Oy, çok güzel.
Anne silgi benim.
Peki bu ne?
Hayır şimdi.
Her şey benim.
Silgi senin Her şey senin.
Bu ne ya?
Ne?
Bu neydi Derya? Hatırlamıyorum.
O zaman bu da benim.
Bir dakika bu. Ha bu led şeydi.
Bir dakika.
Beğendin mi anne?
Ver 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 ver. Bir dakika dur dur dur. Bu led bir lamba
Onu alın bu benim.
Onu bence banyoda deneyelim.
arkadaşlar.
Karanlık orası çünkü.
Tamam. Bu çok başka bir şey arkadaşlar.
Tamam mı?
Gelin karanlıkta gösterelim size.
Koş koş koş. Bakalım bak.
Hediyelerimi beğendim.
Bütün hediyelerini beğendin mi?
Bakın arkadaşlar gelin bakalım.
Aa,
Oo, bir led lamba bakalım renklerde.
evet.
Aa mavi oldu.
Ben de, ben de.
Ay bir dakika Allah <laughs> düşüyordum. Bak. Ay yeşil, sarı, mavi, beyaz. Ver bakalım bir başka.
Bir dakika bir bana verin.
Bir dakika.
Ben bunun prosuyum.
Allah. Bir dakika ya. Bir şeyler oluyor. Hadi. Emir de bir baksın.
Evet bir baksın abisi doğum günü ol.
Hadi. Al, al sen de değiştir. Hadi bak bakalım. Bu senin odan için bir lamba. McQueen lambası. Bas bakalım renklere.
Odamız için biliyorum.
Ay ay Allah. Heh, düşüyordu ha.
Emir beğendin mi?
Ya bir ben de
Ha?
Bir dakika.
beğendim.
Bir de Allah Allah
Aa gölgesi de çok güzel çıkıyor.
Gölgesi de mi çıkıyor?
Gölgesi mi çıkıyor? Ver bakayım bir.
Hani?
Hani?
Rüzgar orada ya belki ondan mı?
Rüzgar çekil bakalım gölgesine. Rüzgar çekil bakalım.
Ben ateş flaşı aç.
Flaşı aç bakayım Derya. Oh, oh, koc oh kocaman şey.
Aa!
Bak bak Derya bak yere bak. Yere bak.
Ama ben flaşı açtığımda bak böyle koyduğumda siz görüyorsunuz da ben göremiyorum.
Bak. Bak. Sen göremiyor musun?
Evet çünkü flaşım burada ya bak orayı göremiyorum.
Bak şöyle yaptığımda yine de mi göremiyorsun?
Hayır göremiyorum.
Arkada kocaman bir McQueen çıkıyor.
Evet görünmüyor.
Harika. Efe'cim bir dakika aşkım. Dur, dur, düşer bir tane bir dakika.
Size bir şey diyeyim mi? Emir gitti bile ben gidip bakayım ona.
Ana.
Emir'in sanırım en sevdiği gene de Başak teyzesininki oldu. Emir en çok hangisini beğendin?
Onları beğendim ve bunu.
Ben de anlayamadım.
Hepsini mi beğendin? İyi ki doğdun anneciğim.
Happy birthday, happy birthday to you.
Yes!
Hadi pastamızı keselim artık.
Hadi bakalım Emir kesiyor.
Ama ben, ben nereye oturacağım ama?
Nice güzel, hayırlı senelerin olsun anneciğim.
Oo. İnşallah hep beraber. Emir. Happy birthday to you.
To you, happy birthday
Happy birthday
Bir dakika ben
to
to
ben ben
you, happy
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 birthday.
birthday.
birthday, happy birthday.
One Bul gibi yaptı. Aa! diye.
Hadi bakalım ilk dilimi keselim.
Allah rüya direkt osurarak başlıyor.
Allah! Bir şey söyleyeceğim. Pasta simsiyah yiyince ağzımıza simsiyah olacağız hepimiz.
Rüzgar rüzgar dur rüzgar.
Biraz öyle olacak gibi.
O zaman ne yapıyoruz? Hadi bak yavaştan pastalarımızı kesiyoruz. Hadi buradan da keselim aşkım.
Hadi kes bakalım. İlk dilimi alalım.
İlk dilim doğum günü çocuğuna.
Hadi bakalım.
Yoksa rüya yiyecek.
Güzelim pasta.
Hayır hayır rüya hayır. Allah devrildi burası.
Allah. Dur bakalım aşkım alalım. Heh.
Bu dilim benim.
Altındaki
Bakalım neyle bir pasta geliyor.
Sence üstündeki mi var?
Geliyor geliyor.
Benim.
Çilekli ve mu. Oo.
İçi
Oh, oh,
Hmm, mis
benim.
oh, oh.
gibi. Herkese afiyet olsun.
Nereye yaptın?
Biz şu yemekleri bir güzel yiyelim arkadaşlar.
Ay bir dakika. Bir dakika ya.
Sonra nereye geçiyoruz?
Bir saniye.
Bir daha.
Pinyata.
Neye?
Pinyata gidiyorum.
Hadi Emir tat bakalım.
Lok, ilk lokmasını yesin ya.
Tat bakalım pastanı.
Bak bakalım. Hoppa.
Beğendin mi?
Afiyet olsun anne.
Anne bir şey söyle.
Tek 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 tek. Tamam hadi bakalım. Sıra.
Sırayla, sıraya giriyorlar.
Herkes sıraya girsin çabuk.
İlk ben.
Öyle sürekli ben ben yok sırayla. Abla sen tut.
Ben.
Tut abla ipinden.
Büyükten küçük büyükten.
Herkes sıraya girsin.
Hadi bakalım.
Ama bugün Emir'in doğum günü.
Tamam lan.
Öncelik o yüzden Emir'in olsun.
Hadi Emir başla bakalım. Sonra da Rüzgar yapsın.
Hadi ilk, ilk Emir. Ver teyzeciğim.
Heh.
Hazır mısın
Hadi Emir.
Evet sen rüzgarın arkası arkası.
Emir?
Emir hızlıca vur.
Ama yakınında durmayın.
Yapıştır.
Hadi.
Yakın.
Ya ben.
Arka arkaya sıraya girer misiniz?
Şöyle sıraya girin bakayım. Şöyle sıraya girin.
Gel Emir.
Yere.
Gelin gelin arka arkaya arka arkaya. Heh. Şimdi Rüzgar, Rüzgar gel bakalım.
Ama yere yere koyuyor.
Tamam sen böyle vur hadi vur.
Yapıştır.
Bak bak uy- uyanağa bak böyle yapıyor.
Ucuyla vuruyor. Tamam tamam herkes bir kere.
Tamam Rüya sende sıra.
Sıra sende. Yapıştır.
Geliyor. Ya Efe'de sıra.
Tamam bir kere bir kere bir kere.
Hadi Efe.
Sıraya sıraya.
Wow! Tamam Emir sende sıra.
Sıraya girdin. Gel bakalım Emir.
Geliyor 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 Emir. İşte bir tane daha. Bir tane daha. Evet şimdi Rüzgar. Haydi Rüzgar.
Sana güveniyorum Rüzgar patlatırsın.
Evet geliyor. Geliyor geliyor. Allah tam Rüzgar beni
Tamam.
Rüzgar tam bir Allah. Tutmayın küçük enişteyi. Tutmayın küçük enişteyi.
Rüzgar tamam Rüzgar.
Küçük Allah Rüzgar dur sakin ol.
Hii, Parçaladım pinyatayı anneciğim.
Rüzgar beni korkuttun ya.
Sırayla bekle.
Haydi bakalım. He şikayetçiye var buradan koyuyor bir tane.
Ya.
Gel bakalım e- e- Efe. Bir tane daha bir tane daha vur Rüya.
Ya bir kere de ben vurabilir miyim? Hep vurmak istemişimdir.
Evet şimdi bir tane Başak vursun.
Hayır. Hayır. Hayır.
Bir kere ben çek.
Ben buldum.
Sen, sen de vuracaksın.
Sen Başak teyzeden sonra bende sıra.
Çekil.
Başaklar geliyor. Herkes dursun.
Hazır mısın? Bir. İki.
Üç.
Hiçbir şey olmadı.
Ba- Başak. Bir.
Abisi Emir de vursun.
Oo.
Abisi. Bir de Emir vursun. Emir.
Emir vursun bir tane.
Emir vursun bir kere de.
Abisi vursun bir şey oldu mu ağ- ağlar yoksa.
Tamam.
Rüzgar Emir vursun sonra sen vur.
Patlama.
Sıra Emir'de sıra Rüzgar'da.
Rüzgar. Emir vursun sonra da sende sıra.
Emir sonra da Rüzgar.
Hayır.
Ama.
Şimdi sen de sıra gel.
Şimdi sıra sende.
Şimdi Emir, Rüya ile Efe değil, Rüzgar'la bir tek Emir vursun.
Tamam.
Ya.
Rüzgar yalnız deliyor.
Anne ikiniz vurursanız hemen patlar onlar küser.
Tamam.
Bekleyin.
Şimdi de Emir bir tane patlatsın.
Tamam Rüzgar.
Baba, Rüzgar.
<laughs> Ama şurayı bir yapayım diyor. Emir gel vur, Emir gel vur koş.
Rüzgar patlatacağız Rüzgar.
Dur bir dakika. Kız bir dakika.
Ya yapmayın.
Emir, Emir dur bir tane vursun Emir bir tane vursun sonra patlatın. Tamam patladı hadi gelin açın çabuk. Emir koş, Emir koş. Koş, Emir koş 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 koş. koş.
Sekiz.
Tamam.
Sekiz.
Tamam dökeyim bir dakika. Şimdi kafanızı eğin bakın kafanıza süs dökeceğim. Emir sen de eğil, Emir sen de eğil. Geliyor şekerleriniz. Şeker koması.
Ay yine.
Allah.
Şimdi önce poşetlerini ver abla herkes doldursun kesesine.
Şimdi size poşet veriyorum. İstediklerinizi seçin tamam mı?
Bir şey rica edeceğim. Herkes bir bana baksın. Rüya, Rüzgar, Emir. Herkes aldığından bir tane alsın. Herkesin bir tane hakkı var hepsinden.
Al canım. Heh. Al bakalım. Al bakalım.
Jöle.
Al bakalım.
Herkes doldursun kesesini.
Hadi dolduralım yavaş yavaş.
Bir şey diyeceğim. Jöle isteyen var mı?
Heh.
Anneciğim istediğini al, istemediğini bırak.
Ben aldım jöle.
Seçeyim mi seninle yardım edeyim mi?
Ne? Yok.
Rüzgar sana da yardım edeyim mi?
Sosis. Sosis aldım.
Bizim herkes patlatalım.
Bunlardan kaç tane var?
Onlardan iki tane alabilirsin.
Patlayan şeker.
Patlayan şeker de koy.
Pizza da var.
Evet. Bir tane bundan al. Herkes seçsin kendine.
Ben şu mavi kola da var bunun içinde ama.
Aa, emzik şeker.
Abi telefon.
Lollipop sen aldın bir tane de lollipop almayan alsın. Ay Emir, Ozmo.
Aa.
Al bakalım bunu da al. Bunu da al. Sen de gel şöyle aç düzgünce doldur.
Bunu gören var mı?
Heh, doldur.
Bu. Nereye?
Ha? Şey Rüzgar bak.
Rüya sen neler aldın?
Bunu mu alayım sence anne bunu mu?
Bence tabii ki de mor diyorum sana.
Bak yunus var yine.
Arkadaşlar bu şey ağzı boyayan sakız bunu çiğneyen mavi oluyor.
Ben.
Aa mavi kaptı.
Kaptı.
Bir şey diyeceğim.
Rüzgar sen neler aldın poşetine?
Hamburger isteyen var mı?
Of.
Ben ben ben.
Hamburger.
Aldım.
Of Rüzgar doldurmuşsun.
Oo.
Ben.
Doldur Emir hepsinden al.
Aldım.
Aa.
Allah ben de.
Çilekli dondurma gördüm.
Aa bak ağzı boyayan sakız.
Senin kese doldu mu?
Bir sakız da var.
Süper.
Hamburger sana
Ver bakalım.
Rüzgar ister misin bundan? Ay küçücük.
Bunlar da seninkiler mi anneciğim?
Bunlar benim.
Emir ama biraz sanki başkalarının hakkını da almışsın gibi.
Anne ben, anne ben yiyeyim mi onları?
Ye istediğini ye annem. Bugün senin doğum günün ne istersen yapabilirsin değil mi teyzesi?
Ne
Tabii.
Efendim teyzem?
Nereye aldım?
Artık doğum günü partisine yakışır bir müzik açıp dans edelim mi? Ne dersiniz?
Evet.
Dans etmeye koşun. Koşun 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 koşun. Şimdi müzik başlıyor ve
Çok
Çok mu ses yapayım?
başlasın.
Tamam.
Go! Peki nasıl taşını bilmiyorum değil. Gel. Efe gel. Efe. Ne yapacaksın? Kovala, kovala. Hadi. Hadi. Helal lan.
Evet arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.